Merhaba sevgili balıklar. Yerine getirmek zorunda olduğunuz görevler çevrenize fazla odaklanmamanıza yol açabilir. İnsanlarla olan ilişkilerinize veya sosyal ortamlarınıza biraz daha özen gösterirseniz, kuracağınız ilişkilerin kariyerinize de faydaları olabilir. Bugün iki Ekim iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Plüton'la birleşecek ve ardından Uranüs'le kare açı yapacak. Baskı ve huzursuzluk yaratan duygular ruh halimizi etkileyebilir. Görev ve sorumluluklarımızla hırslı ve kararlı bir şekilde ilgilenebiliriz. Yaşamın zevkli ve eğlenceli yanlarını bugün ihmal edebiliriz. Diş, eklem, kemik ve dizlerle ilgili kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Bu bölgelere yapılacak operasyonlar için uygun bir günde değiliz. Akşam on dokuz yirmide Ay Akrep Burcu'ndaki Satürn'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Aile büyükleri, ebeveynler, olgun yaştaki otorite sahibi kişilerle ilişkiler daha rahat ilerleyebilir. Maddi manevi destekler alabilir, kendimizi güvende hissedebiliriz.